Kent ormanı yolculuğu.
Değil, sadece cuk.
Bence de.
Tamam.
Beni çek.
Ama üstünde hiç böcek falan yok.
Ama arkaya gitme sakın da.
Kahve yapacağız hızlıca. Sonra da telaşla evden çıkacağız. Yedi mi pizzayı?
Vallahi.
Şarjım çok düşük. Kabak böreği yaptık.
Kabak böreğimizi göster.
Onu arka kameradan çektim.
Kabak böreğini gör. Kabak böreğimiz var, böreği gör. Kedimiz var, kediyi gör.
Normalde full Akşehir'de duracaktık birkaç gün. Dün bu arada hiçbir şey çekmedim. Sadece birkaç sokak çekmişim. Yarın Afyon'a gideceğiz. Ayşe abla neresiydi orası? Böyle işte ne demiştin?
Kent ormanı.
Kent ormanı. Öyle bir yerler gezeceğiz.
Kent ormanı. Bir de
Telefonu şarja takayım. Şarjı olsun. Ne yapıyorsun? Ay. <laughs>
Tatlı ya. Yol sakat orası.
Kent ormanı yolculuğu.
Cuk değil, sadece cuk.
Bence de, çünkü o kadar kısa sürüyor.
Ama şu araya geçeceğiz mi? Hep bu başta mıyız?
<laughs>
<laughs> Video için bir saattir sadece başında bekliyorum.
Ama yani burayı...
Ama gerçekten bak bu tam hayalimdeki yol. Kamplarda falan bu yola giderler ya.
Evet. Aynen.
Yürüyelim mi bir?
Yürüyelim. Ben arkandan geliyorum.
İlk defa bir kameramanım var bu kadar, yani güzel bir kameraman. <laughs> Bu arada burada video çekmek de zor. Şurada büyük yer var, orada daha fotoğraf çekeriz.
<laughs> Başınıza dikkat edin. <laughs>
Tamam. Aynen, aşk kuşkoluktan taviz vermiyorum. Bu arada burada aman dikkatli yürüyelim. Ailecek geldik bu arada. Cümbür cemaat. Evet, çantam aşka kuşko şeklinde.
Hayır. Hayır, sadece çantan uymuyor. Diğer her yer mükemmel bence. <laughs> Sen benim ayakkabılarımı al. Sen de.
Ama suya ayağını sokmak için güzel bir şey sandalet. Ay. Yarın Afyon ve bugün de kent ormanı. Babamı mı çektin? <laughs> Ay, ay, ön kamera gözükmez. Oradan gösteriyor. Babamdan kızılcık mıydı bu?
Kızılcık.
Kızılcık geldi.
Güzel güzel poz veriyor.
Güzel ama aşırı ekşi.
Cennet Mahallesi.
Babam, babam nereden hangi meyveyi bulursa neresi olursa olsun umurunda değil topluyor. Biz önce çekindiğimiz yer burasıydı. Şimdi şuradan değil şöylesine dolanarak buraya geldik.
Görünüyorsun.
Fotoğraf çekiyoruz. Baba o ne alaka o elindeki değnek?
Ya.
Neyse dalmayayım.
Beni çek.
Babamın değneği. Hop, böğürtlen mi?
Sen görmedin. Evet bak. Görmemiş ama bak olmuş. Çok minik ama küçük şeyi bu zaten bunlar.
Minikler ama rengi olmuş. Bu arada ben korkarım. Şu içime bir şey geliyor.
Yo yo. Şu güzel mi şu?
Güzel mi?
Ama arkaya gitme sakın, dur.
Kaleye merdivenle çıkış varmış. Başta teleferikle çıkış var sandık. Ama aşırı yüksek ve kayalıklar çok büyük. Kale gözüküyor mu? Gözüküyor. O yüzden oraya çıkacağız. Sadece uzaktan fotoğraf çekiyoruz. Beğeniyor musunuz? Ne dedik?
Neyi açıklayayım?
Şeye, e, Aftat.
Aa, Öz Tayland, Öz Tayland, Tayland. Öz Tayland e, lokum. Buranın kaymağı, e, çam fıstığı, hepsi kaliteli, aşırı kaliteli.
Evet. Sizin geçen aldığınız yer burasıydı değil mi? Şimdi tekrardan sıraya gireceğiz.
Evet, buradan aldık biz e, ve şu an sırada bekliyoruz. Aslında bu sıra kırk dakika kadar bile sürebiliyor ama herkes bekliyor. Neden? Çünkü kaliteli.
İçeride dükkana girdiler. Ben sıkıldım. <laughs> Zaten lokum da aslında pek sevmem de yine de alalım diye. Ben asıl sucuk ve e, kabak tatlısına çok meraklıyım. Lokumla pek aram yok.
Meşe değil de ne? Meşe değil. Çok iyi faydası olurmuş vücuda, dinlendirirmiş. Ben şimdi sarılacağım da bana bakıyor.
Bu ağaçlar kaç yıllıktır? Enerji gitsin diye asırlık ağaçlara sarılmak. Ama üstünde hiç böcek falan yok. Çok garip. Ha, kuş var bak. Kuş kuş koydum. Burada sadece yuvarlak bir alan var ve yani sucuğu şurada yedik, tatlıyı şurada yedik, çay içmeye oturduk. Ta- pardon, tatlı yemeye tekrar gideceğiz ama şu yuvarlak alanında dönüyoruz.
Evet, yani kalenin etrafında dönüp duruyoruz.
Kalenin etrafı mı? Çok küçük bir alanmış aslında.
Aynen.
Afyon'a özel tatlı yemeğe geldik. Kaymaklı mı kaymaksız mı?
Kaymak.
Kaymaklı yiyecekmişiz.
Da güzel, şey de güzel, cevizi de güzel, kabak da güzel. Ay. Üç tane amacımız vardı, değil mi?
Biz beğenmedik.
Sucuk ekmek yemek, pardon sucuk döner yemek.
Evet, aynen.
Ee, lokum aldık.
Özelliği yani yok.
En son kabak tatlımızı da yedik. Şu an bitti. Ne yapacağız?
Bitti.
Artık Akşehir'e gidiyoruz.
Evet, artık Akşehir'e gideceğiz.
Zaten kalkıyoruz herhalde. Akşehir'de ama olsun. Akşehir'de ama güzel. Niye yüz bin israf yaptım?
Aynen.
Kıyafet değişikliği yaptım. <laughs> Fotoğraf çekineceğiz. Fotoğraf da güzel çıksın diye. Bugün herkes çok kalabalık geziyoruz ya. O yüzden ben video çekerken sesim geliyor mu? İnsanlar bakınca utanıyorum. Alem bile olsa.
Ee, Battal Gazi'nin yanında böyle bu Bizanslı, Bizanslıymış bu yatan zat.
Kalmışım falan.
Bir hafta durmamız lazım bunların hepsi için.
Bir dakika, şeye çok üzüldüm. En çok seninle videoları anlatıyorduk ya, şu an veda vakti. Ben...
Oh, iyi ki geldiniz.
Başka başka bir sürü videolara daha
Ayrılıklar zor.